Sigara izmaritini yere attınız. Kaldırımlar hepimizin, bu şehir hepimizin. Denizli bizim evimiz, çevremizi kirletmeyeceğiz. Dışarıda kesinlikle teşhir amaçlı veya reklam amaçlı herhangi bir unsur istemiyoruz. Bebek arabasıyla bir vatandaşımız geçebilir, çocuğumuz geçebilir, takılabilir, düşebilir. Lütfen buraya koymayalım. Kaldırmadığınızdan dolayı kabahatler kanununa göre ceza işlemi uygulanacak. Ceza işlemini uygulayalım, kaldırılmasını da sağlayalım. Denizli Büyükşehir Belediye'mizin yetki ve sorumluluk alanında Bülent Nuri Çavuşoğlu Başkanımızın talimatlarıyla halkımızın daha rafa, daha huzurlu bir şekilde kaldırım ve yol üzerinde ilerleyebilmeleri için çalışmalarımız devam etmektedir. Daha önce şahsınıza yazılı ihtarname verilmişti. Akabinde kaldırım üzerine masa sandalye koymayacağınıza dair taahhütname vermiştiniz. Şu an için koymuşsunuz. Malzemelerini alalım. Kaldırım üzerine işgal yaptığından dolayı ceza işlemi uygulayalım. Kaldırım üzerlerinde kesinlikle çevre kirliliğine sebebiyet verecek hiçbir malzeme unsur istemiyoruz. Temizlik ekiplerimize bildirelim. Bunların kaldırtılmasını sağlayalım. Sigara izmaritini yere attınız. Kaldırımlar hepimizin. Bu şehir hepimizin. Denizli bizim evimiz. Çevremizi kirletmeyeceğiz. Bu size uyarı olsun. Kabahatler kanununa göre ceza işlemi uygulanması gerekiyor. Ama lütfen kendi dükkanınız önüne ya da kaldırım üzerine yola sigara izmariti atmayalım. Yol ve kaldırım üzerindeki çalışmalarımızı biliyorsunuz. Daha önceden uyarmıştık. Yol ve kaldırım üzerindeki dubaları topluyoruz. Arkadaşlar alacak. Tekrarını koymayalım. Koyulduğu takdirde ceza işlemi uygulanacak. Bilginize. Lütfen riayet edelim. Kaldırım üzerinde motorlu motorsuz araçların kesinlikle izin vermiyoruz. Bundan sonraki süreçte kendi cephenize park edin. Riayet edelim bunlara. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Havlunuzu lütfen kaldırım üzerine koymayalım. Yayalar geçemiyor. Bebek arabasıyla bir vatandaşımız geçebilir, çocuğumuz geçebilir, takılabilir, düşebilir. Lütfen buraya koymayalım. Masalarınızı, sandalyelerinizi dükkanınız içerisine koyuyorsunuz. Dışarıda kesinlikle teşhir amaçlı veya reklam amaçlı herhangi bir unsur istemiyoruz. Ayrıca direkten kendi dükkanınızın cephesine afiş asmışsınız. Bunu da sökümünü sağlıyorsunuz. Arkadaşlarımız daha önce gelmişti kaldırım üzerindeki molozlarla ilgili ve koltukla ilgili. Bunları kaldırmamışsınız. Kaldırmadığınızdan dolayı kabahatler kanununa göre ceza işlemi uygulanacak. Ceza işlemini uygulayalım. Kaldırtılmasını da sağlayalım.